Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle gördüğünüz üzere güzel dikenler tacı kızlarımla çıktım. Bakın dostlarım, şunların güzelliğine bakın. Demet demet çiçek. Hepinizden yorumlar kısmına maşallah, sübhanallah demenizi rica ediyorum dostlarım. Şöyle göstermek istiyorum. Ufak bir tanıtım yapacağım. Daha sonra tatile gittiğinizde çiçeklerinizi nasıl yani korumalıyız, onlardan bahsedeceğim. Sizin de dikenler tacı çiçekleriniz böyle güzel, gür, güçlü, sürekli aktif halde açmasını istiyorsanız benim dediklerimi dostlarım muhakkak yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakın dostlarım, burada sarı dikenler tacı çiçeğim var. Bildiğiniz üzere sarı dikenler tacı pek bulunmuyor. Genellikle pembe, kırmızı, ebrulu renklerde oluyor, beyaz oluyor. Nadir bulunuyor ve tesadüfen denk gelmişti. Ben bunu aldığımda minicik bir yavruydu. Yani takip eden dostlarım bilir. Kısa zamanda çok güzel aktif halde açmaya başladı ve açmaya devam ediyor. Burada ise kırmızı dikenler tacı çiçeğim var. Aslında rengi koyu kırmızı ama bazen kamera açısından böyle pembe gibi de durabiliyor. Pembe değil, kırmızı. Şöyle göstermek istiyorum dostlarım hepinize. Gördüğünüz üzere hepsi birbirinden güzel kızlarım benim. Burada ise dostlarım özel tür dikenler tacım var. Bakın. Allah'ım sizi sevsinler. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz böyle her tarafı çiçek ve tomurcuk halde. Tomurcuklarını göstermek istiyorum. Çiçeklerini göstermek istiyorum. Bakın. Bakın her tarafı aktif halde açmış bir durumda benim bu güzel kızlarım. Bu özel tür çiçeklerin arkadaşlar renkleri de var. Bu özel tür dikenler tacı biraz pahalı bir çiçektir. Ama böyle bazen çiçekçilerinizde denk gelip ucuza alabilirsiniz. Var böyle indirim yapıyorlar. Ben de aynı şekilde öyle indirimden yararlanmıştım. Bakın dostlarım, burada da ebrulu kızlarım var. Güneşi bak çok iyi net gören yer. Bakın böyle hafiften şöyle göstermek istiyorum. Kırmızımsı, güneşi az gören yer ise böyle beyazımsı gibi duruyor. Şurada ise bakın aynısından burada da var. Şurada ise dostlarım bir sene boyunca açmayan dikenler tacı çiçeğim var. Biliyorsunuz hemen Açmayan dikenler tacı çiçekleriniz varsa hemen kısa bilgi vereceğim. Arkadaşlar tek dal olarak uzamıştı bu dikenler tacın. Ne yani çiçek veriyordu. Zamanla yaprak vermesi de dökülmüştü. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Budadım dostlarım. Şöyle bıçağımla kestim, budadım. Daha sonra bir sürü kenarlarından 6 tane yavru vermeye başladı. Ondan sonra da çok güzel böyle dal verdikten sonra açmaya başladı. Eğer dikenler tacım açmıyor veya açıyor ama sırık gibi tek dal halinde uzuyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Böyle çiçeğimin dallı budaklı olmasını istiyorum diyorsanız dediğim gibi budama işlemi yapabilirsiniz dostlar. Burada da bu dikenler tacı çiçeğim ise biraz farklı dikenler tacı çiçeği arkadaşlar. Bunlar sürekli aktif halde açarken mesela bunların açması hiç geçmiyor arkadaşlar. Orta kısımdan tekrardan büyüyerek açıyor ama buradaki dikenler tacım ise dinlenme süresine girerek açıyor. Evet, yanlış duymadınız. Eğer dikenler tacı çiçeğiniz çiçeğini döktüyse muhakkak 1-2 hafta sonra sizlere açacaktır. Dinlenme süresine giren dikenler tacıdır. Hani dinlenme süresine giren oluyor bazıları. Muhakkak bu da öyledir. Hiç telaş etmeyin dostlarım. Şimdi konumuza geçelim. Bugün tatile gittiğinizde çiçeklerinizi nasıl nemli bırakabilirsiniz, nasıl koruyabilirsiniz, onlar hakkında konuşacağız. Dostlarım, nasıl muhafazakar edebiliriz diye konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere benim de bu dikenler tacım yeni saksısını değiştirdiğim özel tür dikenler tacımdı. Arkadaşlar bu niye böyle sarardı onu söylemek istiyorum. Eğer daha ben 3 günlüğüne evde değildim. Gittiğim gün çiçeklerimin hepsini suladım ve gittim. Daha sonra bu çiçeklerime şöyle arkadaşlar yanlarına 1 litre olacak şekilde suladıktan sonra aralarına birer litre, benim şu an kaç tane 3, 6, 8 saksım dikenler tacım var. 1 litre bir tarafa, 1 litre bir tarafa su koydum. Çünkü doğrudan güneş geldiği zaman çiçeklere suya geldiği zaman buharlaştırma yapıyor. Buharlaştırmada çiçeklerin nemli kalmasını sağlıyor. Eğer ben bu işlemi yapmasaydım, bu yeni ektiğim saksıdaki çiçeğim arkadaşlar dipleri iyicene kurumuş 3 gün boyunca. Geldikten sonra bir günde bakmadım, unuttum işte çocuklar falan derken, yani 4 gün boyunca bu çiçekler hiç sulanmadı. Konya'da da çok yani aşırı derecede bir sıcak var. Neredeyse çiçeklerinizi 2 güne bir sulamanız gerekiyor. Yani o kadar sıcak. Ve ben sulamamıştım. Böyle bir nemli su koymuştum. Eğer ben bu suyu koymasaydım bu çiçeğim çok daha kötü bir halde olacaktı. Yaprakları daha kötü halde olacaktı. Aynı şekilde bakın şuralarında koyuluk olmuş. Su bırakmasaydım çiçeklerim şu an ölmüş durumda olacaktı. Yani tatile gideceğiniz zaman Çiçeklerinizin yanına yani çok uzun süreli değil de yani benim gibi 2-3 gün bir yere gideceğiniz zaman böyle bir özellikle dikenler tacına su bırakmanızı öneriyorum. Normal zamanda da su bırakabilirsiniz. Hani illa tatil değil, çünkü dikenler tacınız aktif halde, güzel halde açmasını istiyorsanız böyle yanına su koymalısınız ki daha güzel açsın. Şurada da şunu göstermek istiyorum ben arkadaşlar, suyun üzerine ya limon eklerim ya kekik eklerim şöyle ya da nane eklerim. Bu gördüğünüz üzere kekik, nane, ondan sonra bunun içine tarçın da ekleyebilirsiniz. Tarçın da ekleyebilirsiniz. Hiç problem. Böyle koyduğunuz zaman sineklerin gelmesini, haşerelerin gelmesini önlüyor. Sinekler arkadaşlar, ben müstakil evde oturduğum için böyle büyük sinekler de olabiliyor. Yani genellikle onlar girmez ama hani ben evde olduğum sürece, ama <laughs> bazen fark etmediğimiz zamanlarda olduğu zaman kurt atar. Ve kurt atarsa çiçeklerinizin şöyle üstlerini bir şeyler yer ve zarar görür. O yüzden çiçeklerimi sinekten, herhangi haşereden uzak tutmak adı altına böyle su koyuyorum ve üzerine böyle nane, ondan sonra Türk kahvesi, ondan sonra kekik, böyle şeyler koyuyorum. Veya sineklerden değil, daha aromalı olmasını istediğim zaman böyle portakal kabukları, limon kabukları, aynı şekilde tarçın kabuklarını da atıyorum. O da güzel oluyor. Aurasını değiştiriyor. Yani güzel etki ediyor. Dediğim gibi çiçeklerinizin güneşine, suyuna çok dikkat etmelisiniz arkadaşlar. En az 5-6 saat güneş görmelidir. Dikenler tacı doğrudan perde arkası değil, perde önünde aktif halde güneşi görmeli ki daha güzel açsın dostlarım. Çünkü güneşi çok seven bir çiçektir. Çiçeklerinizi 2 güne bir sulayın. Yani çok sıcaksa havalar toprağına bakın. Toprağı kurumaya kuruyor zaten. Böyle yani 2 güne kalmadan böyle hiç aylarca yıllarca sulamamış gibi Konya'da kuruyor. O yüzden aktif halde sulamanızı öneriyorum dostlarım. Çünkü yapraklarında sararmalar, kararmalar olur. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz, bilgi almak isterseniz bizlere oradan da ulaşabilirsiniz. Tekrardan sağlıcakla kalın.